Üstümüzde dolaşan su tankları.
Bulutlar gökyüzünde çok rahat yol alıyor gibi gözüküyor. Görünüşleri de havadaki pamuk yumakları ya da bazen de tüy gibi diyebiliriz. Ama bu görünüşleri bizi yanıltmasın. Bulutlar aslında çok ağırdır ve çok yüksek miktarlarda su barındırabilirler. Örneğin ağırlıklarını tarif edebilmek için bir kıyas yapmak gerekirse gökyüzündeki en küçük bir Cumulus bulutu, yani bildiğimiz şu pamuk gibi gözüken bulutların en küçüğü bile yaklaşık iki fil ağırlığındadır. Ortalama büyüklükte ve sıradan her gün gördüğümüz bir Cumulus bulutunu ele alalım. Böyle bir bulutun ağırlığı beş yüz bin kilograma kadar ulaşabilir. Peki bu kadar ağır kütleler gökyüzünde nasıl asılı kalıyorlar? Nasıl bu ağır kütleler yeryüzüne düşmüyor?
Bulutlar çok farklı şekiller ve büyüklüklerdedir ve hepsi çok ağırdır çünkü yüksek oranda su buharı içerirler. Orta boy bir kümülüs bulutu beş yüz ton su barındırabilir. Ancak kümülüs bulutlarından on kat daha yoğun, bin kat daha büyük bulutlar da vardır. Örneğin fırtına bulutu olarak bilinen cumulonimbus bulutları. Bunların ağırlıkları bir milyon tona kadar ulaşabilir. Bir kümülüs bulutunun bir metreküplük bölümünde yaklaşık sıfır nokta beş gram su bulunur. Burada su çok küçük damlacıklar halindedir. Ancak bu damlacıklar yere düşmez. Çünkü etrafındaki hava daha sıcaktır. Bulutların içindeki damlacıklar etrafındaki daha sıcak hava tarafından yer çekimine karşı desteklenir. Su buharlaşırken nasıl ısıya ihtiyaç duyuyorsa, su buharı da yoğunlaşırken yani suya dönüşürken bunun tam tersi olur. Bulutlardaki su buharı su damlacıkları haline geldiğinde ısı açığa çıkar. Yani bulut içindeki su buharı yoğunlaştıkça kendini içeriden ısıtır. Böylece bulut gökyüzünde etrafındaki havadan daha sıcak bir balon gibi asılı olarak kalır. Leonardo da Vinci bulutları yüzeyi olmayan cisimler olarak adlandırmıştır. İşte bu yüzden bulutların üzerinde durulamaz.
Ağırlıkları tonlarca olan bulutların altında acaba üzerimize düşer mi diye hiç de endişe etmeden günlük hayatımızı yaşıyoruz. Gökyüzünde bu kadar ağır bir kütlenin asılı olarak durabileceği bir düzen kuşkusuz hayranlık uyandıracak bir durum.
Ayetlerde Allah'ın yarattığı bu özel sisteme şu şekilde dikkat çekilir.
Rahmetinin önünde rüzgarları bir müjde olarak gönderen O'dur. Bunlar ağırca bulutları kaldırıp yüklendiğinde onları kuraklıktan ölmüş bir şehre sürükleyiveririz ve bununla oraya su indiririz de böylelikle bütün ürünlerden çıkarırız. Araf Suresi elli yedinci Ayet. O size şimşeği korku ve umut olarak gösteren, yağmur yüklü ağırlaşmış bulutları inşa edip ortaya çıkarandır. Ra'd Suresi on ikinci Ayet.